Konumuz comparative ve superlative'ler, yani kıyas konusu. Nedir bu? Sıfat ve zarfların daha ve en anlamlarıyla kullanılarak kıyas yapılmasında kullanılan konudur. Degrees of comparison da denir, yani kıyasın dereceleri. Bu üç hali var. The positive, olumlu hali, the comparative, karşılaştırma hali ve the superlative, en hali, en üst hali. Mesela örneklerde she is old dediğimizde bu pozitif hali, o yaşlıdır anlamına geliyor. She is older than them, onlardan daha yaşlıdır. Burada da kıyas yapmış olduk. Sonuncusu ise she is the oldest, en yaşlısıdır. Burada en anlamını vermiş olduk. Comparative ile başlıyoruz. Kelimenin sonuna E R yani er getirilerek iki şey veya kimse arasında daha üstün veya alçak olduğunu göstermede kullanılır. Burada tek hece olanlara er gelir. Yani mesela tall uzun, taller daha uzun. The tallest da en uzun tabii, ona geleceğiz. Tek hece ve Y harfiyle biterse ear gelir. Bu Y harfinin düştüğünü önceki konularda da görmüştük. Happy'den happier oluyor. Mutlu daha mutlu şeklinde. İki veya daha fazla hece var ise başına daha anlamındaki more gelir. Mesela comfortable ikiden fazla hece, rahat demek. More comfortable dediğimizde ise daha rahat anlamını sağlamış olduk. Altta yapıyı görüyoruz. Özne, fiil, comparative'den sonra than gelir ve sonra da isim. Nesne halinde isim. Örneklere kısaca bakalım. John is shorter than Peter. John Peter'dan daha kısadır. Burada iki kişi arasındaki kıyas yapıyoruz ve daha kısa olanı gösteriyoruz. İkinciye geldik. Physics is harder than mathematics. Fizik matematikten daha zordur. Burada da yine kıyas yaptık ve E R eki sıfata gelmiş oldu. Üçüncü örnek, Today is more important than tomorrow. Bugün yarından daha önemlidir. Bu da yine kıyas yaptık ancak important ikiden fazla hece olduğundan more aldı başına ve sonrasında da than var diğer cümlelerde olduğu gibi. Dördüncü örnek, He is younger than me. Benden daha genç şeklinde. Beşinci örnekte ise His computer is more expensive than hers. Onun bilgisayarı diğerininkinden daha pahalı. Hers de nesne hali olduğunu görüyoruz zamirin. Comparative ile kurabileceğimiz özel cümleler, cümle şekilleri. Bir şeyin artışta olduğunu belirtmek için arasına and ekleyerek iki kez comparative formu kullanılır. Mesela he is becoming faster and faster. Gittikçe daha hızlı oluyor. Hızlı ve hızlı oluyor gibi düşünelim. Ve daha hızlı oluyor anlamına geliyor. Ve başkasına than gibi bir kelimeye ihtiyaç duymuyor. Diğer örnek, they play more and more organized. Daha organize oynuyorlar. Yine burada da bir gelişme, bir artış olduğunu görüyoruz. İkinci şekil, bir şeydeki değişim başka şeyde etki ediyorsa the ve comparative hali kullanılır. Mesela the harder you work, the luckier you get. Ne kadar çalışırsan o kadar şanslı olursun şeklinde çevirebiliriz. Ama daha çok çalışırsan daha çok şanslı olursun gibi düşünebiliriz anlamı tabii bir de. Bir diğer örnek, the more important it is, the more difficult it becomes. Daha önemli olduğunda daha zor olur şeklinde çevirebiliriz. İlki için faster and faster dediğimizde burada bir nevi kendiyle yarış, yani kendini geçmek olarak düşünebiliriz bu yapıyı tabii. Superlatives'e geldik. Kelimenin sonuna est, E S T eki getirilir ve en üstün veya en alçak olanı belirtmek için kullanılır. Diğeriyle aynı şekilde Y düşer veya işte est gelir sonuna. İki veya daha fazla hece varsa bu sefer the most gelir. The gelir çünkü en üst veya en alt dediğimizde bunun bir kişi olduğunu veya bir şey olduğunu düşündüğümüzden the belirlilik ekini most'un başına getiriyoruz. Yapısı da aşağıdaki gibi. Aynı, sadece superlative formu var. Bunda than yok tabi. Örneklere bakalım. This is the biggest mall in the city. Bu şehirdeki en büyük alışveriş merkezi. Yine burada en anlamını the biggest, big, bigger, biggest şeklinde giden büyük ile verdik. İkinci örnek. He is the laziest person in the world. Dünyadaki en tembel insan. Bu da yine bir en ifadesi olduğu için bu şekilde kullanıldı. Üçüncü örnek. We watched the most beautiful show ever. Şimdiye kadarki en güzel şovu izledik. Dördüncü örnek, kısa kısa anlamlarını vererek geçiyorum. She is one of the most famous people of his music genre. Kendi müzik janrının en ünlü insanlarından biri. Yine son örnek. Mount Ararat is the highest mountain in Turkey. Ağrı Dağı Türkiye'deki en yüksek dağdır anlamına geliyor bu da. Bir de bunların düzensiz şekilde kıyas halleri vardır. Çok sık kullanılanları burada görüyoruz. Mesela good iyi, better daha iyi, the best ise en iyi anlamına gelir. Örnekte şöyle. This is the best day of my life. Bu hayatımın en güzel günü. Burada en anlamını verdik. İkinciye geçtim. Bad kötü, worse daha kötü, the worst ise en kötü anlamına gelir. Cümleleri okumayayım. Onları siz tahmin etmeye çalışarak geliştirebilirsiniz kendinizi. Little az, less daha az, the least ise en az. Mesela bu da karışan bir şey. Well iyi ama sağlıklı anlamında iyi. Better daha iyi, the best ise en iyi. Mesela good'un ikinci halde better veya üçüncü halde the best. Yani bu üçüncü, ikinci diyorum ama comparative ve superlative halleri bu tabii. Fiil olmadıkları için. Well'in ise yine aynı şekilde better ve the best. Far uzak, farther daha uzak, the farthest ise en uzak anlamına gelir. Few az, fewer daha az, the fewest en az. Yine son olarak da much, more ve the most, daha ve en anlamlarını verdiğimiz more ve the most'u görüyoruz. Aşağı yukarı bu düzensizleri bilsek bizim için çok yani yeterli olacak bu seviye için diyebilirim. Şimdilik bu derste bu kadardı.